Merhaba, bu videomuzda da değişkenlerden ve basit veri türlerinden bahsedeceğiz. Ee, öncelikle değişkenin tanımından başlayalım. Değişken C plus plus dilinde bilgisayar belleğinin bir kısmına belirli bir isim vererek bu bellek alanını kendimiz için ayırabiliyoruz. Ve bu alana değerler yerleştirebiliriz. Bu değerleri de istediğimiz zaman değiştirebiliyoruz. Bu işlemlere değişken bildirimi veya değişkene değer atama işlemleri diyoruz arkadaşlar. Şimdi gelin bu tanımı kodlarımızın üzerinde yapalım. Lakin burada birden fazla proje geliştireceğimiz için, kod yazacağımız için düzenli bir görünüm olması açısından buraya klasörler ekleyelim ve temiz bir yapıda devam edelim. Bir tane S R C adında folder oluşturuyorum. Daha sonra S R C'nin içerisine bir folder daha oluşturalım ve buraya hello diyelim. Ee, bu hello'dan sonra bir klasör daha oluşturalım şimdiki dersimiz için. Ee, bu da variable olsun. Ee, hello ve variable değişkenlerimiz, e, klasörlerimizi oluşturduk. Daha sonra bu bir önceki dersimizde yapmış olduğumuz, yazmış olduğumuz kodları hello klasörüne atalım. Tamam. Hello klasörünü tamamladık. Şimdiki dersimizde de değişkenleri inceleyeceğiz. O yüzden variable diye klasör tanımladım. Sağ tıklıyorum ya da buradan new file diyerek variable nokta C P P diyorum. Hatta variables diyelim. Değişkenler olsun. F ikiye basarak rename ediyorum. Tamamdır. Şimdi tekrar buraya gelelim ve include iostream diyeyim. Ve daha sonra da main fonksiyonumuzu yazalım. Bu arada değişkenler içerisinde sadece sayısal değerler değil, karakterler ve cümleler de saklayabiliyoruz. Bunu da dersimizin başında söyleyelim. Şimdi yapacağımız örnekte tam sayılar üzerinde çalışalım. Bir tam sayı değerini saklamak için integer yazmam gerekiyor arkadaşlar. Yani int. Integer e, tam sayı demek ve bunun kısaltması olan int arkadaşlar. Int yazdığımız zaman integer bir değer tutacağım demek anlamına geliyor aslında bu değişkenimizin içerisinde. Integer yani int x diyorum arkadaşlar ve noktalı virgülle kod satırımı kapatıyorum. Burada yapılan işlem declaration arkadaşlar. Yani bildirim işlemi. Burada bir değişken tanımladığımı bildirmiş oldum. Şimdi integer türünde bir x adında değişkenim var ve ben bunun içerisinde ne dedim? E, bellekte yer ayırdım. Ben buna istediğim zaman değer atayabiliyorum. İstediğim zaman da bu değeri değiştirebiliyorum. Atamış olduğum değişkeni. Tamam. Şimdi de değer atayalım. Öyleyse x eşittir beş diyorum.
Şimdi artık x'e beş dediğim zaman x değişkeni içerdiği değişkenmiş gibi davranmaya başladı. Yani x değişkenimiz artık beş olarak davranacak. O şekilde hareket edecek. Bunu da görüntülemek için hemen alta geliyorum ve diyorum ki std iki nokta üst üste, bu standart demekti. Cout, yani ekranda x'i göreceğim. X diyorum ve kod satırımı kapatıyorum arkadaşlar. Ve kodumu çalıştırıyorum. Bakın ekranda beş çıktısını aldım. Halbuki ben buraya beş yazmadım, x yazdım, öyle değil mi? Ama burada x'i bildirdim. Yer ayırdım işte bellekte. Burada da x'e değer atama işlemini yaptım. Yani assignment atama işlemini yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi eğer değişkenimizin alacağı değeri daha önceden biliyorsak, yani değişkenimize vereceğimiz değeri daha önceden biliyorsak burada x beş dememizin hiçbir anlamı yok. Mantıklı da değil zaten. Şu şekilde integer, yani tuttuğu değer türü, x tarafı de, değişken adı, bunu sayı da yapabilirim. Sayı bir ya da istediğim şekilde isim verebilirim. Sadece bunların kuralları var. Mesela e, şeyle başlayamaz. Rakamlı sayıyla başlayamaz. Onları da anlatırız. Şimdi x diyorum. Değişken adım eşittir beş diyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde x'e değer atamış oluyorum. Hemen clear diyorum. Tekrar run ediyorum. Aynı şekilde değer ataması ve beş olarak burada e, çıktıyı aldım arkadaşlar. Şimdi daha sonra bir de integer y eşittir altı dedim ve kod satırımı kapattım. Şimdi geliyorum buraya alt tarafa std iki nokta üst üste cout küçüktür küçüktür y diyorum ve kod satırımı burada da kapatıyorum. Şimdi ben burada bilerek bir hata yapıyorum. Bunun ne işe yaradığını görmemiz için bu hatayı yapmamız gerekiyor açıkçası. Şimdi kodumu tekrar çalıştırıyorum. beş ve altında altının yazmasını bekliyorum. Çünkü x beş olarak davranıyor. Y de altı olarak hareket ediyor. E, kodumu tekrar çalıştırıyorum. Ve ekranda elli altı çıktısını alıyorum. Alakasız bir şekilde. Bunun nedeni arkadaşlar, burada ekrana beşi yazdırıyor ve sonra devamında gelip sanki hiç aşağıya geçmemiş gibi yanına da altıyı yazıyor olması. Yani beş ve altının yan yana yazılmış hali bu. Peki bu x ve y değerlerini alt alta nasıl yazdırabiliriz? Nasıl yazmamız gerekiyor? Çünkü biz burada sadece beş ve altı değerlerini oluşturduk. elli altının görünmesi bizi yanıltıcı olabilir. O yüzden arkadaşlar buraya geliyoruz x'e ve diyoruz ki std iki nokta iki tane iki nokta üst üste ve E N D L. Bunun anlamı arkadaşlar end line, yani satır sonu diyebilirsiniz. Aynı şekilde buraya da yapabiliriz.
Std diyelim ve kodumuzu tekrar çalıştıralım. Bu sefer beklentimiz beş ve altının altında yer alması. beşin altında yer alması. Tekrar çalıştırdım. Bu sefer üstte beş ve altta altı değeri arkadaşlar. Bunu sadece bu şekilde mi yapabiliriz? E, tabii ki hayır. Burada e, sadece e, endline değil de endline'ları silelim. Ve buraya iki tane tek tırnak arasına ters slash n yapıyorum. Ters slash n bizim kaçış operatörümüz. Yani new line olarak düşünebilirsiniz. Aynı şekilde buraya da yapalım. Ters slash ve n. Ve bu şekilde tekrar kodumuzu run edelim. Gördüğünüz gibi end line'la aynı şekilde beş yukarıda ve altı onun altında olacak şekilde değer atamamızı gerçekleştirdik arkadaşlar. Şimdi neye bağlı olarak farklı veri türlerini bir değişken içerisinde saklamamız gerekiyor? Ona bakalım. Int veri türü içerisinde tam sayıları tutuyor arkadaşlar. Tam sayılar için birkaç örnek düşünelim. Örneğin yaş. Yaşlar hep tam sayıdır, öyle değil mi mesela? on iki buçuk yaşındayım demeyiz de mesela on iki yaşındayım ya da on üç yaşındayım gibi olur. Şimdi gelin bu değerleri e, buradan kaldıralım ve baştan yazalım. Diyorum ki integer artık x ile y ile sayıyla değil de e, gerçekte karşılığı neyse onlarla çalışalım istiyorum çünkü. Yaş eşittir on iki. Ondan sonra yıl olabilir, öyle değil mi? iki bin yirmi iki buçuk yılı yoktur. iki bin yirmi iki yılı vardır. Hemen integer yıl eşittir iki bin yirmi iki diyorum. Ee, başka ne olabilir? Ve gün olabilir. Integer gün eşittir ne olsun? sekiz. sekizinci gün. Öyle değil mi? Int her zaman bir tam sayı değeri tutar. Bunu unutmamamız gerekiyor. Şimdi de bunu test etmemiz gerekiyor. Bunu da test edelim. Bunu nasıl test edeceğiz? Şimdi tekrar geliyorum ben buraya. Std out diyorum ki gün. Gerçi tek değer yazdıracağım. Bu şekilde yazdıralım. Şimdi günü yazdırdım ve ekranda çıktı olarak almak istiyorum. Çıktı olarak sekiz aldık. Peki ne dedik? Bu bir tam sayı olduğu için. Peki bu tam sayı değil de ondalıklı bir sayı olsaydı. Yani sekiz buçuk gün. Ha, komik geliyor yani sekiz buçuk, sekiz buçuğuncu gün gibi bir değer komik geliyor. Ve bu tam sayı değil. Bakalım çıktı ne olacak?
Clear dedim. Tekrar çalıştırdım ve yine sekiz olarak çıktıyı aldım. Bunun nedeni tam sayı tutması arkadaşlar. Burada istediğimiz kadar küsurat olabilir. Hiç sorun değil. Tekrar çalıştıralım. Bu sadece işin tam olan kısmına bakıyor. Yani integer değer zaten adı üzerinde tam sayılar tutuyor. Şimdi bunu tekrar alalım ve kaydedelim. Şimdi bunu da tamamladıktan sonra ekranda gördüğümüz sonuç neydi? Çıktıda ondalık kısımlar dahil edilmedi ve sayının tam olarak kısmını bize gösterdi. Ondalıklı sayıları saklamak istersek bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bunun için devreye farklı bir veri türü devreye giriyor arkadaşlar. Bunun adı da double veri türü. Şimdi hemen gelelim buraya. Ee, şöyle yapalım. Bu, bu arada bu iki tane slash yorum satırı anlamına geliyor. Ve burada yazdığımız yorumları bizlere gösteriyor. Kodlama yaparken bazı değerleri ya da yaptığımız işlemlerin niçin olduğunu unutabiliriz. Buradaki yorumlar program çalışırken çalışmaya dahil edilmez. Yani çalışırken programa hiçbir etki etmez. Sadece kodu yazanın ve daha sonrası için buradaki yorumları okuyup fikir yürütmesi açısından önemlidir. İki slash'la tek satıra yorum yazabiliyoruz. Alta geçtiğimde yorum yazamıyorum. Ama multi şey yorum yapmam istersem, birden fazla satır için yorum yapmak istersem de onda da şöyle yapıyoruz. Slash yıldız ve kendisi tamamladı zaten. Yıldız slash olarak tamamlıyoruz. Bakın bu iki yıldız slash arasını istediğim kadar satırda yorumlayabiliyorum. Buraya da hatta yazalım çoklu yorum satırı. Hatta şöyle yapalım ki çoklu olduğu anlaşılsın. Evet, e, yorumlardan da bahsetmiş oldum. Bunu ama aşağı alalım. Çünkü bu bunun yorumu. Yorumlardan da bahsettik ve ne dedik arkadaşlar? Double veri türleri dedik. Bunu şöyle yukarı alalım. Altına gelelim ve double veri türleri diyorum. Aynı şekilde tuttuğum veri türü, değişken adım ve değeri. Hemen diyorum ki double. Double değer ne olabilir arkadaşlar? Double için birkaç örnek vermek gerekirse fiyat olabilir. Fiyat eşittir on nokta doksan dokuz. Öyle değil mi? Integer'da bu değeri tutmak istediğimizde sadece tam sayı değerini alıyordu. Yani onluk kısmını alıyordu. Double'da bakalım öyle olacak mı? Başka ne olabilir? Double.
Gano yani genel not ortalaması olabilir. Benimki üç nokta yirmi iki idi ya da yirmi yedi olması lazım. E, genel not ortalamamızı yazdık. E, bir de ne olabilir? Bir tane daha yazalım. Double sıcaklık. Sıcaklık derecesi olabilir. Bu da yirmi altı nokta yedi diyelim buna da. Bu şekilde olabilir. Şimdi bunları da ekranda çıktı olarak almaya çalışalım. Hemen gelelim. Fazla zaman almamak için kopyalayıp şuraya Gano'yu yazdırabiliriz. Genel not ortalamasını. Şunu da ekranda görmek istemiyorum. Şimdilik yorum satırını aldım. Çalıştırıyorum. Ve üç nokta yirmi iki genel not ortalamasını, yani desimal değeri ondalıklı sayı değerimi double'la tutarak ekranda çıktı olarak aldım. Yani bu şekilde veri türlerini kullanırken tutacağı değerlere göre o türleri tercih etmemiz gerekiyor. Şimdi double'ı da inceledikten sonra char veri tipini inceleyelim. Char karakterin kısaltması. Yani içerisinde sadece bir karakter tutuyor. Tek bir karakter depolayabiliyor. Mesela ne olabilir bu? Artık e, nasıl tanımlandıklarına, belirtildiğine ve değişkene değer atamaya hakimiz. Şimdi ne yapıyoruz? Char veri türünde bir karakter tutacağız. Yani değişken türüm char. Ne diyelim? Şube eşittir. E, tek tırnak A diyorum. A şubesi. E, char veri tiplerin, tiplerinde tek karakter tuttuğumuz için tek tırnak içerisine yazılır bunlar. Yani çift tırnak arasında bunları yazamayız. Yani string değerleri yazdığımız gibi, yani biraz önce hello world yazmıştık ilk videoda. O çift tırnak arasındaydı. Lakin char veri tipleri tek tırnak arasına yazılır. Dedik ki şube A dedik. E, peki başka ne olabilir? Memuriyet dereceleri var mesela. A, B, C herhalde öyle bir şeyler var. Yani o dereceler var. Derece diyelim. O da e, ne olsun? B derecesi olsun. E, başka ne örnekler verebiliriz? Başka bir örnek vermemize gerek yok aslında buradan. Şimdi bunun da ekrana çıktısını alalım ve test edelim. Hemen şube diyorum. Beklentimiz o ki e, A yazması. Ekranda A yazısının çıkması. E, çalıştırdık ve A çıktı. Peki buraya başka değerler atasaydık mesela şu şekilde. Yani string bir değer oluştursaydık. Bakın zaten e, hata verdi. Onu bile oluşturamıyoruz. Ama çalıştırmaya çalışalım. Bakın e, burada hatamızı aldık. Yani overflow ediyor. Taşma yaşanıyor şu an. Çünkü bu bir taştı diyor. Yani bu bu kadar değer alamaz. Sadece tek bir karakter alır uyarısı veriyor bize. Tekrar çalıştırdığımda da A değerini ekranda görmüş olduk. Şimdi char değişkeninden de bahsettik. Bunu e, dersimizin, videolarımızın ilerleyen bölümlerinde bunlarla ilgili çok daha detaylı videolar yapacağız. Yani her birini kullanıyor olacağız zaten.
Şimdi char da tamamladıktan sonra bir diğer veri tipimiz boolean. Boolean veri tipi, tipi sadece iki durum tutar. Bunlar true ve false'tur. Var yok, doğru yanlış, açık kapalı gibi değerler ya da sıfır ve bir anlamındaki tarzındaki değerlerdir. Şimdi ne dedik? Ya öğrencidir ya öğrenci değildir. Şimdi gelin bunu e, kod üzerinde yapalım. Lakin şuraya bir yorum atalım ve buna da diyelim ki char veri türleri. Öyle değil mi? Şimdi buraya da bir yorum daha atıyorum, tek satır ve boolean. Hatta bool olarak kullanacağız. Ben de bool olarak yazayım. Bool veri türleri. Bool veri türleri. Ne dedik? Bir kişi öğrencidir ya da öğrenci değildir. Hemen o zaman yazıyorum. Ne yazıyorum? Bool öğrenci durumu. Bu arada şu kullanım şekli e, iki tane kelime birleşikse buna camel case deniyor arkadaşlar. Yani iki kelime birleşikse ilk kelime tamamen küçük, ikinci kelimelerin ya da üçüncü, dördüncü kelimelerin, yani ilk kelimeden sonra gelen kelimelerin baş harfleri büyük arkadaşlar. O şekilde yazıyoruz. Bu da iyi bir kodlama, kaliteli bir kodlama sunuyor bize. Temiz kod sunuyor. Buna da camel case diyorlar bu tarza, bu yazım tarzına. Birçok yazım tarzı var ama sürekli ve kullanılan, tercih edilen şekil budur arkadaşlar. Camel case kullanım tarzıdır. Şimdi ne dedik? Öğrenci durumu. Peki bu var mı yok mu? Öğrenci mi değil mi? True diyorum. Yani öğrenci anlamına geliyor. Şimdi gelin bunun çıktısını alalım. Bu adam demek ki öğrenciymiş ve öğrenciliği devam ediyormuş. Henüz mezun olmamış. Ee, geldim. S T D. Hatta şuradan tekrar kopyalayalım. Çok uzun tutmayalım dersi. Öğrenci durum. Kodumu run ettim. Ve bize bir döndü. Yani onaylı, yani true döndü. Burada true verdik. Peki karşıtı neydi? Var yok. Evet hayır. Karşıtı da false arkadaşlar. Şimdi temizledim. Yani bu adam artık mezun olmuş ya da okulu hiç kazanmamış. Okula hiç gitmemiş. False dedik. Kodumu run ettim ve bize sıfır olarak döndü. Evet, true ve false bu şekilde arkadaşlar. Birkaç daha örnek verelim böyle sözel olarak. Mesela bir ışık düşünelim. Işığı açıp kapamak için ışık anahtarını kullanırız, öyle değil mi? Bu anahtarın üçüncü bir ihtimali yoktur. Ya açıktır ya da kapalıdır yani. İkisinden biridir. Açıksa bir, kapalıysa da sıfırdır. Gelin onu da yazalım. Bool anahtar eşittir false.
Şunu yorum satırını aldım. C T R L K C yaparak. Buraya da anahtar diyorum. Ve false vermiştik. False'un karşılığı neydi? Sıfırdı. Tekrar çalıştırdığımda sıfır çıktısını ekranda görmüş olduk arkadaşlar. Ya birden çok örnek verebiliriz bu şekilde. Elimizdeki ürünün satılık olup olmama durumu da olur. Bool satılık mı? Satılıksa true, değilse false arkadaşlar. Şimdi buraya da bool veri türü dedikten sonra şu kısmı da yorum satırına alalım. Ve bu dersimizde son olarak bahsedeceğimiz veri türü olan string'den bahsetmeye başlayalım. Şimdi string veri türleri diyorum. Ve string'i arkadaşlar char dizisi olarak düşünebilirsiniz. Lakin içerisinde birden fazla karakter saklıyor. Char'da nasıldı? Char sadece içerisinde tek bir karakter tutuyordu. A ise A, B ise B ya da herhangi bir işaret, yıldız, soru işareti karakter olarak tek bir karakter oluyordu. String de bunun dizi hali. Yani dizi hali ne demek? İçerisinde birden fazla karakter var. Mesela ben buraya Serhat yazdığımda S bir karakter, E bir karakter, bunların her biri tek başına bir karakter, öyle değil mi? Bunları, yani bu karakter dizisini içerisine alan şey de string. String veri türü. Hepsinin, bütün karakterlerin yan yana yazılmış hali, yani dizi hali string veri türünde tutuluyor. Şimdi kafa karışıklığı olmaması için hemen gelelim kod üzerimizde örneklerimizi yapalım arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki diğer veri tiplerinde tanımlarken başında S T D kullanmadık. Hemen bunun da açıklamasını yapalım. String veri tipleri standart namespace'inden sağlanır. Yani standart dediğimiz S T D standartın kısaltmasıydı. Bir string değer bildirmek için S T D alan adı, tip standartı, sonra da bir değişken adı yazılır. Yani S T D tip standardımız olan string, değişken adımız ve değişkenimizin değeri arkadaşlar. Şimdi bu örneğimizi yazdıktan sonra ekranda görmek istiyorum. Hemen geldim. Buradaki kodu kopyalıyorum, buraya yapıştırıyorum. Ama sizin eliniz yeni başlıyorsanız yazılıma, elinizin alışması için bence hepsini tek tek yazmanız çok daha değerli. Şimdi geldim, kodumu run ettim ve ekranda çıktı olarak Serhat'ı aldım arkadaşlar. Birkaç örnek daha yapmak istersek ne yapalım? Demin bir gün demiştik ve oraya integer değer vermiştik. Ee, buraya da gün diyelim ama şöyle yapalım.
Std e, gün, şunu da anlatalım. Yeri gelmişken çok iyi oldu. Mesela burada gün adında bir değişken tanımladığım için aşağıda aynı isimde tanımlamam mantıksız olur. Bakın gün string, pardon string gün eşittir pazartesi. Şimdi burada bir sorun döndürmedi. Çünkü bunun e, bunun tipi string, bununki de integer. Lakin e, yazılımcı bunu yazarken ikisi de aynı isimde olduğu için hangisinin string, hangisinin de integer olduğunu bilemez. Şimdi burada aslında bu bir hatadır. Şimdi gelin buraya hemen yazalım. Şu şekilde kodumuzu run edelim. Şunu da yorum satırına alalım ki o çalışmasın. Bakın hatayı burada aldık. Bizi aslında burada uyarması gerekirken uyarmadı. Ama hatamızı burada aldık arkadaşlar. Burayı haftanın günü olarak güncelliyorum. Buraya o şekilde yazıyorum. Bakın aldığımız hata giderildi ve çıktı olarak bize pazartesiyi verdi. Yani aynı adda farklı türlerde değişken adları vermemiz mantıklı değil. Değişken adlarımız birbirinden farklı ve kullandığımız içeriğine uygun olmalı. Mesela e, ad yazıp biz oraya yaş bilgisini yazmamız da mantıklı olmaz. Eğer değişkenimizin adı adsa, hatta birden fazla bir şeyin adı olabileceği için neyin adı olduğunu da belirtmeliyiz. Kişi adı ya da hayvan adı, köpeğin adı gibi e, mantıklı ve anlaşılır değişken adları seçmemiz çok önemli arkadaşlar. Şimdi buradan devam edersek e, şu haftanın gününü yorum satırına alayım. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir string değerle değişkeni nasıl birleştirebiliriz? Gelin isterseniz ona bakalım. Şimdi geliyorum buraya. Burada zaten ad diye bir değişkenim var ve bu da Serhat. Şimdi ben buraya geldim. Std cout diyorum ve buraya merhaba yazıyorum. Merhaba. Boşluk bırakıyorum ve tekrar küçüktür küçüktür deyip ad diyorum arkadaşlar. Şimdi burada beklentimiz şu olmalı. Merhaba Serhat yazmalı, öyle değil mi? Çünkü şu ad değişkenimiz içerisinde tuttuğu değer gibi davranıyordu.
İçerisinde tuttuğu değer de Serhat ve burada çıktı olarak beklediğim benim merhaba Serhat yazısı. Şimdi burayı temizleyip kodumu run ediyorum. Ve çıktı olarak merhaba Serhat yazısını bu şekilde almış oluyorum. Burada da string bir değerle string olan bir değişkeni birbirine concat etmiş, birleştirmiş olduk arkadaşlar. Peki bu yeterli mi? Yani sadece iki tane mi ekleyebiliyoruz? Hayır, iki tane eklemiyoruz. Bu şekilde çoğaltabiliriz de. Tekrar dedim. Buradan neyi ekleyelim? Ee, mesela e, yaşı ekleyebiliriz. Yaş ekleyelim bir de buraya. Yaşımızı ekledik. Hatta bu çok anlamsız olacak aslında. Şöyle de yapabiliriz. Ee, buraya şu şekilde merhaba Serhat, ee, senin yaşın, hatta böyle yapalım. Başka değer de ekleyelim. Yani başka yazı da ekleyelim. Şimdi beklentimiz şöyle olacak. Merhaba Serhat, senin yaşın on iki olmalı. Çıktı bu olmalı. Yani yaş değişkenini de ekledik. Yaş değişkenimiz de burada tepede tanımlı. Run edelim kodumuzu. E çıktı olarak merhaba Serhat, senin yaşın on iki olmalı. Hayır, tabii ki değil. Şimdi buraya kadar bahsettiklerimiz bizim temel veri türlerimizde. Ancak daha gelişmiş veri türleri de var arkadaşlar. Biraz daha deneyim kazandığımızda o konularla ilgili de örnekler yapacağız. Şimdi bu videomuzu burada bitirelim. Temel veri tiplerimizi ve değişkenlerimizi burada anlattık. Burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.